Sevgili dostlar, e, bu koronavirüslü günlerde sevgili Birsen Sarıyer Köksal atölyemi ziyarete geldi. Ben de e, hem kendi merak ettiklerimi sordum hem sizlerle de bunu paylaşmak istedim. E, hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk.
Ben onu çok yakından takip ediyorum. Ee, söylediği her şey harfi harfine çıkıyor. Dedim ki sabahleyin ne olur güzel bir şey söyle. O da dedi ki bana e, ne söyleyeyim? Gerçekler bu. Ne diyorsun bu günler hakkında Birsen'cim? Söyle bakalım bize, anlat.
Yani
Ne, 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 nelerin içindeyiz biz?
aslında bu olaylar yirmi altı Aralık'ta meydana geldi. Oğlak Burcu'nda güneş tutulması oldu. Bu güneş tutulması Avustralya'dan izlendiği için Avustralya'daki felaketleri yaşadık. Bazen gökyüzünde iyicil gezegenler vardır, bir de kötücül gezegenler vardır. Bunlar devreye girdiği zaman yeryüzüne bazen negatif enerji yükler. Ondan dolayı oluyor. Şu an evet, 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 evet.
Ha, anladım. O zaman biz şimdi e, kötücül e, gezegenler içindeyiz.
Evet, nadir ya, nadir rastlanan olayları yaşıyoruz.
Anladım, anladım.
Şimdi bakın e, Oğlak Burcu'nda beş tane gezegen bir araya geliyor. Bu ne demektir? Mesela bir evinize bir misafir gelir, e, elli altmış kişilik. O sırada ne yapacağınızı bilemezsiniz. Yemeğinizi yakabilirsiniz, evinizin düzeni bozulur. E, her zamanki rutin işleriniz olmaz, değil mi? Aynı bunu da öyle düşünün. Yani gelip geçici bir gezegen yeryüzüne bazen negatif enerjileri verdiği için bunları yaşıyoruz. E, iyice gezegenlerde inşallah devreye girdiğinde daha güzel döngülere giriyoruz.
Ben hep her şeyi merak ediyorum. Sabah dedi ki bana e, Genubi Yıldızı e, diye bir şey anlattı.
Evet.
Onu da bize paylaşır mısın?
Tabii bu gene bu yıldızı e, kötücül bir yıldızdır. E, devreye girdiği zaman e, yeryüzüne bazı olayların tetiklenmesini sağlar. E, zamanında da mesela bu sıtma hastalığının olduğu dünyada zamanında bu gene bu yıldızı devreye girmiş. Şimdi de bunu yaşıyoruz. E, bu da e, bir süreç yani. Bu süreci atlatmamız için e, tedbirimizi almamız gerekiyor.
Peki neler yapmamız gerekiyor? Ne yapmalıyız?
Yani e, şöyle söyleyeyim, e, bir süreç olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tedbirlerimizi almamız gerekiyor. E, güzel doğaya güzel enerjiler aktarmamız gerekiyor. Güzel düşünmemiz gerekiyor.
Ee, Birsen şöyle söylemişti, e, dünkü paylaşımımı hatırlamıyorum. Ee, güzel dualardan bahsetmişti.
Evet, evet.
Evet, bu güzel dualar neler?
E, Esselam yani e, insanları güzel motive eden, insanları korup kollayandır.
Ee,
Güzel düşünürsek bu süreci atlatırız. Ama kendimizi böyle hep negatif enerjilere yüklediğimizde her işimizde böyle değil midir? Mesela bir iş yerimizde bile hep iş yerinin negatif olaylarını görürsek o iş yerinde mutlu olur muyuz?
Doğru söylüyorsun.
Olamayız. Evet.
Olamayız.
Yani şu an durum öyle. Daha böyle pozitif düşünüp güzel dualar edip kendimizi biraz dinlenmiş gibi hissedelim. Yani bu, bu olayda e, biraz sakin olup dinlenme sürecindeymişiz gibi hissetmemiz gerekiyor.
O zaman Esselam diyeceğiz.
Evet, evet, evet.
Günde e, boş kaldığımızda içimizden.
Ya mucip deriz, mucizeler anlamına gelir.
Hı hı.
E, yani bunları güzel okuyarak e, kendimizi motive etmeliyiz.
Bunlar aslında Allah'ın doksan dokuz isminden biri.
Evet, evet, evet,
Bize aslında çok güzel şeyler söylüyor.
evet,
Ee, bu sıkıntılı o kötü Genubi yıldızından kurtulmanın, en az e, zararla kurtulmanın yollarını anlatıyor aslında bize.
evet.
Ee, peki ne kadar var bu kötü günlerin bitmesine?
Yani bir iki ay daha sürecek. Ondan sonra iyicil gezegenler devreye girecek.
Yaşasın, yaşasın.
Evet ama arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yani lütfen mümkünse ben her şeyi şimdi her şeyi güzel mükemmel gösterdiğimde e, olayları örtbas edemeyiz ki.
Doğru söylüyorsun aslında.
Yani
Gerçek neyse onu anlatıyor bize. Ee, ve belli dualarla, pozitif enerjilerle bu kötü günleri daha kolay atlatmamıza e, yardımcı olmaya çalışıyor.
evet.
Aslında gerçekten hepimiz sana teşekkür borçluyuz. Ee, sağ olasın, var olasın. Ee, peki bu koronavirüsü hakkında ne söylemek istersin bize?
Koronavirüsü zaten bakın e, e, bu Aralık ayında aslında meydana geldi. E, gökyüzündeki enerji Aralık ayında devreye girdi, kötü enerji. E, bunun üç ay sonra tabii devreye giriyor. E, gelip geçici ama. E, bakayım üç dört ay daha sürer. Hani tam olarak bitmesi için.
Hı hı.
Tabii insanlar tedbir almazsa ne olur? Daha çok yaygınlaşır ama. Güzel tedbir alırsak inşallah bu işi atlatacağız.
Evet, daha olaylara pozitif bakacağız.
Evet.
Kendimizi koruyacağız. Bol bol ellerimizi yıkayacağız.
Evet. Aynen.
Maske takacak mıyız, takmayacak mıyız?
Aynen.
Çeşitli rivayetler var bunun hakkında. Onu da bir e, bilemedim bir türlü. Ama olabildiğince temiz olacağız. Dua edeceğiz.
E, evet. Nasıl? Bakın meteorolojide dinleyerek şemsiyemizi alıyoruz değil mi? E, güzelce kabanımızı alıyoruz. Eldivenlerimizi de korumaya alıyoruz. Aynı böyle düşünün. E, evet geleceğim yani bugün ne oldu?
Süpersin. Çok güzel bir açıklama bu.
Yarın kar yağacak. Ne yapıyoruz? Botlarımızı giyiyoruz. Kabanımızı, kürklerimizi giyiyoruz. E, aynı durumda böyle. Böyle bir süreci de olduğu zaman kendimizi tedbirle korumaya çalışmalıyız.
Evet, bizi uyarıyor aslında. E, bir iki ay daha yaza, ondan sonra bütün burçlar mutlu mu giriyor?
Evet. Evet, evet, güzel enerjiler olacak, güzel günler. E, Oğlak burçları, Başaklar ve Boğalar çok güzel para döngüsüne giriyorlar. E, yaylarında ikinci evinde Jüpiter var. Para konusunda çok şanslılar.
E, o yüzden güzel döngüler var yani.
Peki aslanlara ne oluyor?
Aslanlar da güzel. E, biraz egolarını e, aşağıya alırlarsa çok güzel süreç bekliyor. Yengeçler evlenecek bu sene. Ne kadar yengeç bekar varsa evleniyor.
Oo, harika haberler. Ee, güzel şeyler var aslında önümüzdeki günlerde. Onun için hep hayata mutlu ve pozitif bakmaya çalışalım.
Evet, evet.
Bir taş varsa onu hep birlikte kaldırmaya çalışacağız.
Aynen birlik beraberlik içinde her şeyi e, geçirmemiz gerekiyor bu süreci.
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Bize güzel haberler verdin aslında.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl olaylara nasıl bakmamızı e, gösterdin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Atölyeme geldiğin için ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.